Herkese merhabalar. Yeni bir Yurt Dışı Piyasalar Podcast'imize hoş geldiniz. Bu podcast'imizde bu haftanın en merakla takip edilen gelişmesi olan NVIDIA bilançosunun kısaca üzerinden geçeceğiz. Sonra da piyasa geneline ait görüşlerimizden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle bilanço sezonunun belki de en merak edilen, biraz da sonraya kalan bilançosu Nvidia'ydı. Burada Nvidia'nın piyasa büyüklüğü anlamında Apple'ı geçerek dünyanın en büyük şirketi konumuna oturması ve S&P 500, Nasdaq 100 gibi ana endekslerde gerekse de birçok teknoloji ETF'inde çok büyük bir ağırlığa sahip olması kuşkusuz NVIDIA bilançosunun ağırlığını arttıran faktörler. Nvidia'nın endeksteki ağırlığının yanı sıra son dönemde teknoloji sektörünün büyüme dinamosu haline gelen yapay zeka ekosisteminin de adeta barometresi haline gelmesi ve çip şirketlerinin çip sektörünü arkasından sürüklemesi, dolayısıyla da şirketin ileriye yönelik projeksiyonları, satışlarının ne kadar sağlıklı olduğu da merak ediliyordu. Dün gelen bilançoda bize göre NVIDIA çok iyi bir bilanço açıkladı. Adeta kusur bulmanın zor olduğu bir bilançoydu. Ama hissede son haftalarda yaşanan yükseliş ve sene başından bu yana neredeyse %200'e yaklaşan yükselişle beraber S&P 500'ün en kazandıran hisseleri arasında yer alması bir miktar yatırımcılarda kar satışı için aslında neden aramalarına yol açtı. Şimdi rakamlara baktığımızda NVIDIA yine beklentilerin üzerinde satış ve kar rakamları açıkladı. Önümüzdeki çeyreğe yönelik satış projeksiyonlarını ortalama beklentilerin üzerine taşıdı. Şirketten gelen son rakamlar son derece sağlıklı kar marjları ile faaliyet gösterdiğine işaret ediyor. NVIDIA hızla büyüyen bir alanda rekabet avantajını korumayı ve piyasa payını da gördüğümüz kadarıyla korumayı başarıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de yeni ürünlerini beklenen zamanda piyasaya sunacağını, bu ürünlere olan talebin çok güçlü olduğunu şirket bilanço sonrasında belirtti ve kar büyüme patikasında bize göre giderek daha belirgin hale geldi. Burada tabii biraz önce bahsettiğimiz gibi kar alımı için Bir neden olarak önümüzdeki çeyrek için verilen ve bizim oldukça konservatif olduğunu düşündüğümüz projeksiyonların ortalama beklentinin üzerinde olmasına rağmen en yüksek seviyeyi yakalayamaması gösterildi ve kapanış sonrası seansta ilk etapta hissede satış baskısı vardı. %5'lere kadar gerileyen hisse sonrasında yaklaşık %1,5-2 civarında kapandı. Şimdi burada biz Nvidia'nın tabii ki Blackwell platformunun yavaş yavaş piyasaya sunulması, bu çeyrek sunulmaya başlanacak. Önümüzdeki çeyreklerde de hızlanacak bu süreç. İlk etapta bir miktar brüt marjlarda gerileme ve ilk çeyrek satışlarında beklentinin birazcık altında kalması, yaşanabilecek sıkıntılar ki son dönemde ciddi söylentiler çıkmıştı. Aşırı ısınmadan dolayı Nvidia'nın tekrar dizayn ettiğini Blackwell platformunu ama yine de verilen projeksiyonlar bize bir sıkıntı olmadığını gösteriyor. Bizce Nvidia'nın uzun vadeli hikayesinde hiçbir değişiklik yok ki bunu birçok dev teknoloji şirketinin, ya Nvidia'nın yaklaşık gelirlerinin yarısını 5-6 tane büyük teknoloji şirketi oluşturuyor ki bunların CAPEX harcamaları son derece sağlıklı devam ediyor. Dolayısıyla aslında onların verdikleri projeksiyonlar da bize Nvidia için öngörülebilir bir satış büyümesi sunuyordu. Dolayısıyla kısaca rakamları da incelersek toplam satışlar bir önceki senenin aynı dönemine göre yaklaşık %94 arttı. Bir önceki çeyreğe göre %17 arttı ve beklentinin üzerinde gerçekleşti. Hisse başına net kar rakamı da bir önceki senenin aynı dönemine göre %101 arttı. Burada tabii ki Nvidia'nın geçtiğimiz sene ve bu sene büyüklüğüne göre korkunç bir satış ve kar büyüme hızı açıkladığını görüyoruz. Kar marjlarına baktığımızda da Nvidia'nın gayet yüksek ve sağlıklı %70 üzerinde kar marjını koruduğunu görüyoruz ki rekabete baktığımızda, diğer çip şirketlerine baktığımızda bu oran %50 civarında. Dolayısıyla Nvidia'nın burada ürünlerine yönelik ciddi bir fiyatlama gücü de bulunuyor. Önümüzdeki çeyrekte Blackwell platformunun ilk shipmentlarının yapılmasıyla beraber bir miktar geriye gelebilir brüt marj, belki %70'ler ama sonrasında tekrar toparlanacağını düşünüyoruz. Yani net net baktığımızda Nvidia'nın rakamlarını biz hikayeyi değiştirecek hiçbir şey görmedik. Veri merkezi gelirleri büyüme dinamosu olmaya devam ediyor. Neredeyse toplam satışların %90'ını kapsıyor ve Burası tabii ki birçok dev teknoloji şirketi, Google gibi, Microsoft gibi, Amazon gibi özellikle bulut bilişim hizmeti sunan ve yapay zeka operasyonlarını daha efektif hale getirmek için ve rakiplerine üstünlük sağlamak için kullanan dev teknoloji şirketleri adeta bu konuda altyapı yatırımlarında birbirleriyle yaşıyorlar ve son hızla devam ediyorlar. Bu da tabii ki Nvidia'nın gelirlerine olumlu yansımayı devam ediyor. Nvidia'nın aslında oyunlar, profesyonel görselleştirme, otomotiv gibi diğer gelir kalemleri de var. Ama bunlar veri merkezlerinin yanında özellikle son dönemde çok daha küçük bir yer işgal ediyorlar. Biz önümüzdeki dönemde Blackwell platformunun Nvidia için bir kırılma noktası olabileceğini düşünüyoruz. Burada aynı Apple gibi şirket sadece Apple gibi telefon satmak yerine bir ekosistem oluşturma yolunda gidiyor. Nvidia da burada sadece GPU çipi satmak yerine yazılım, servis, network ekipmanları ve diğer donanımları tek bir platformda sunan entegre bir ürün sağlayıcısı haline geliyor. Böylelikle müşteri yapışkanlığını arttırıyor ve ürünlerindeki katma değeri de yükseltiyor. Dolayısıyla biz önümüzdeki birkaç çeyrek Blackwell platformunun satışlarının nasıl net karı ve marjları etkilediğini yakından izleyeceğiz ama bu noktada olumlu görüşümüzü sürdürüyoruz. Nvidia'da olası satışların da, kar satışlarının da alım fırsatı olarak kullanılması gerektiğini düşünüyoruz. Piyasa geneline baktığımız zaman S&P 500 için sene sonuna kadar olumluyuz. Ocak ayında bir miktar temkinli davranılması gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle Trump'ın başa gelmesi öncesinde. Ama kısa vadede Nvidia bilançosu sonrasında da ufak bir kar satışı piyasa genelinde de takip edebiliriz. Ama bunun da kalıcı olmasını beklemiyoruz. Altın tarafıyla alakalı da çok kısa bir yorum yapalım. Altın seçimlerin hemen sonrasında seçimlerin oldukça rahat ve sıkıntısız geçmesi sonrasında belli bir miktar satış baskısı altında kalmıştı. 2500 seviyeleri civarından bir toparlanma görüyoruz. Biz burada orta uzun vadede Trump politikalarının enflasyonist etkilerini de göz önüne aldığımızda altındaki düşüşlerin de hem altında hem madencilerde alım fırsatı olarak kullanılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere.